Buyurun.
Yalova Milletvekilliği zamanınızda Yalova'da tersane yapımında dönen tüm rantsal operasyonlara karşı mücadele eden Ali Ekber Fidan ve Filiz Fidan sizinle görüştüğünü ve sizin tarafınızdan bu mücadelede yalnız bırakıldığını ifade ediyor. Siz Cumhurbaşkanı olmak isteyen biri olarak az önce ettiğiniz TÜİK Başkanı'nı içeri alacağınızı çok rahat söyleyebiliyorsunuz ama aynı soru Beşiktaş için geldiğinde onlar hakkında geçmişe dönük bakarız, raporları inceleriz diye açıklama yapıyorsunuz. Onlar için aynı dili kullanamıyorsunuz. Rant açısında bir mevzu olduğunda bunu kullanamıyorsunuz. Bunu geçmişinizde de yapmışsınız. Az önce ahlak dediniz, küfrettiğiniz kayıtları onaylıyorsunuz. Ver kaçırdığınızı onaylıyorsunuz. Biz size karakterinize, duruşunuza hangi noktada güveniriz? Şu an konuşan İnce başka, kayıtlardaki İnce başka, yarınki İnce başka. Biz size nerede güveniriz? Teşekkürler.
Hatta Sokak Kedisi YouTube kanalında izlediniz mi Sayın İnce?
Güzel.
Röportaj yapıldı bir hanımefendiyle. Sizin söylediğiniz konuyu anlattı. Daha dört gün beş gün oldu yayınlanalı. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim.
Yalova'da, Yalova'da tersane yapılacağı zaman evet ben Yalova milletvekiliydim.
Kesinlikle.
Ali Ekber Fidan da Subaşı beldesinin belediye başkanıydı. Öyle bir baskı kurdular ki Yalova halkının üzerine. Keşke bunu soracağınızı bilseydim, broşürleri getirirdim.
Her sorunun videosu hazır değil, evet.
Ben bunu soracağınızı tahmin etmedim ama size onun belgesini göndereceğim. Söz, telefonunuzu alayım giderken. Ufkun Bey arkadaşımızın telefonunu alalım. Yalova'ya gittiğimde size belgesini göndereceğim. Ö
Biz de Babala T V olarak yayınlayalım sağdan soldan.
Öyle bir baskı kurdular ki Yalova halkına. Engelleyenleri engelleyin. Tersane kurulacak. Yalova'ya kırk bin insana iş vereceğiz diye bütün Yalova'yı ablukaya aldılar. Bütün Yalova'yı. Kılımızı kıpırdatamadık. Deniz Baykal rahmetli genel başkandı. Gittim yanına. Genel başkanım dedim.
Rahmetli mi?
Yalova halkını acayip bir bombardımana tabi tuttular.
Salonda.
Acayip. kırk bin kişiye iş alacağız. Muharrem İnce bize engel oluyor. Ne yapacağım dedim. Dedi ki bir Yalova'ya gelelim. Yalova'ya gittik. Dedi ki bunun karşısında durulmaz. Durulmaz. Bütün insanları kandırdılar. Zayıf kaldı mücadelemiz. Katılıyorum. Ali Ekber Fidan'la ilgili de bir şey söylemiyorum. O da mücadele etmek istedi. O da edemedi.
O mücadele etti.
Nasıl?
O mücadele etti sizin aksinize.
Etmedi. Canım nereden etti? Nereden biliyorsun? Yalovalı mısın?
Yok, gerek yok. Kendisi anlatıyor.
E nereden biliyorsun?
Sizin aktarımınızda farklı bir aktarımımız mevcut çünkü kendisine.
Hayır, hayır. Hayır yani etmedi, edemedi.
Seyit Ork'tan baksaydı.
Kaybetmek ayrı, mücadele etmek ayrı.
Edemedi. Kardeşim edemedi. O da edemedi.
Kazanmak gerekmiyor mücadele için illa.
Ya kırk bin kişiye broşürü gösterirsem şaşırırsın. Bütün Yalova'nın her yerine benim adımı yazdılar. Üstüme çarpı işareti koydular. Çocukların işe girecek, Muharrem İnce buna engel oluyor diye. Filmler düzenlediler. Sokak başlarına ekranlar koydular. Öyle bir para gücü bastılar ki.
Siz o sırada Yalova milletvekiliydiniz değil mi?
Evet ya bütün se- seçmenin seçmenin yüzde seksen beşi istedi tersaneyi.
Yani siz seçenleri ikna edemediniz.
İstiyordu, çocuğunu işe sokacak. Yüzde seksen beşi istedi. Ne yapayım? Ne yapacağım yani ben? Allah'ın yardımcısı mıyım ben?
Emekli öğretmenler vergiden kaçmak için maaşlarını istemiyorlar.
Ya ama açıkladım
Onu yapayım, bunu ne yapayım?
Mevzu bu.
ben bunu. Nasıl engel
Şey, Bixi,
Açıkladınız ama
olacaktım? Bir
mevzuyu an, tam algıladığım kadarıyla e, beklentisi bu tersanenin yapılmaması için mücadele etmesi İnce'nin. İnce'nin argümanı da biz elimizden geleni yaptık ama halk, yani da, kendimizi dayandırdığımız halk bize karşı çıktı. Burada işte iş imkanları olacak, bunu şey yapmayın diye.
Evet, hatta o geçen e, bahsettiği sokak röportajındaki hanımefendiyi dinledim ben.
Değil mi chat?
O da aynı şekilde İnce'ye kızıyordu. Hani hiç ilgilenmedi bu konuyla diye. Hatta onun da eşi ilçe belediye başkanı mıymış neymiş eskiden. E, ulaşmaya çalıştık yardımcı olmadı diye iddiası var. Sokak röportajı duruyordur YouTube'da, Twitter.
Çünkü bunun benzerini şu şeyde yaşadık biz. E, İliç maden olayı var ya mesela.
Hı hı.
Biliyorsun işte siyanür olayı falan. İşte orada bir şey yetişmeyecek, bir şey olmayacak. Uğraştık bilmem ne falan filan. Oranın halkı Erzincan'da bize müthiş düşman oldu. Orada işte bu e, aktivizmde bulunan kişilere saldırdı. Buradan para kazanıyoruz ediyoruz diye. Acaba benzer bir şeyden mi bahsediyor diye. Tabii bunu biz söyleyebiliriz aktivist olarak. E, İnce siyaset bir temsilcisi olarak bunu söylemesi normal değil.
Bir muhalefet milletvekili. Nasıl? Bütün Yalova'nın yüzde seksen beşi istiyor.
Mesele mücadele etmek şu anda. Ondan bahsediyorsunuz da şu anda siz seçilseniz seçilmeseniz de mücadele ettiğinizi vurguluyorsunuz. Üçüncü bir yol olduğunuzu vurguluyorsunuz.
Tamam da kardeşim millete rağmen olmaz. Milletin yüzde seksen beşi istedi.
Şu an millete rağmen aday olmayı düşünüyorsunuz. Siz ben onu istinaden sormuştum sadece. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Milleti, Yalova halkını öyle
İnce'nin mantığı doğru bak. İnce'nin mantığı doğru bir yani bir isyan var orada ama onu dile getirmesi şey değil. Çünkü o zaman da temel çocuk sordu ona. Madem halkın tepkisine göre, madem popülist gidiyoruz o zaman en fazla oyu A K P alıyor falan oraya gidiyor değil mi? Yani do- onabilecek bir doğru kalmaz o zaman. Biz bunu diyebiliriz, İnce dememeli. Kişisel fikrim. Büyük bir günah olduğundan değil de şey, iletişim olarak iyi bir şey değil bunun ağzından çıkması. Yani ben denedim, halk arkamda durmadı, ne yapayım?
bir ikna ettiler ki burada kırk bin kişiye iş bulacağız. Çocuklarınız işe girecek. Bütün Yalova halkı burayı destekledi. Nokta.
Keşke TÜİK'e söylediğiniz cümlelerin aynısını Beşiktaş için kurmuş olsaydınız. Onları da yargılayacağız diye söyleyebilseydiniz keşke.
Bak. TÜİK'le TÜİK, ayrı, TÜİK bir devlet kurumu. Öbürleri özel sektör.
Siz yargı makamısınız peki? Az önce ikinci partta kurduğunuz cümle ben yargı makamı değilim, inceleyip ona göre tutum bildirim.
Nasıl? Evet, TÜİK'le ilgili ne dedim?
Yargılayacağım dediniz siz.
Yargılayacağım demedim.
Yok, yargıya göndereceğim dedi.
Demedi.
Yargıya göndereceğim dedim.
Sizde böyle bir yetki mevcut mu?
Evet, evet.
Yargıya gönderme gibi bir yetki.
Yargıya göndereceğim.
Savcı yok mu? Bu ülkenin...
Müteahhitleri de yargıya göndereceğim.
Heh, bunu bekliyorum ben sizden.
TÜİK'i de yargıya göndereceğim.
Şimdi söylüyorsun, teşekkürler.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Göz göre göre konuyu çarpıtıyorsun. TÜİK'i yargılayacağım dedim mi ben? Yargıya göndereceğim dedim.
Aynı cümleleri kurmadınız az önce sorulan soruya.
Kurdum. İhaleleri inceleteceğim. Ortada bir usulsüzlük varsa yargıya göndereceğim.
Aynı tonda mıydı peki sizce bu cümle?
A- aynı tonda söyledim.
Abi ya tamam.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Art niyetli olan sensin.
Çocuk da şey ilk, ilk
Aynen takmış biraz yani.
ya takmış. Bir de şunu söyleyeyim, madem tahmin ediyorum yanlışa belki de şey değildir, Millet İttifakı'nı desteklemiyordur. Bu kadar ince gideceksek o olaya, o zaman Millet İttifakı'nı da bu incelikle, bu etik değerlerle eleştirdiğimiz zaman diyorsunuz ki etik değere bakmayın, önemli olan büyük hedef. Değil mi? Her şey mübahtır deniyor. Görmezden gelin, bakmayın etmeyin ki Millet İttifakı'nda da var bu çete denilen Özellikle işte İYİ Parti tarafında bağlantılı olan isimler. Madem bu kadar detaylı gidiyorsun orada da gidiyor musun diye sorarım. İnce'nin de bu kadar triggerlanması şey. Çocuk sorarım.
Ya da halka halka rağmen İnce'nin aday olmasına bu kadar tetikleniyorsun da Kılıçdaroğlu'na tetiklendin mi halka rağmen diye onu da sormak lazım.
Ya işte ha, burada çocuğun şeyi doğru değil. İnce'nin de şey yapmaması gerekiyor. Yani burada çıldırmaması gerekiyor. Bu benim dediğimi diyebilir. Peki kardeşim kabul ediyorum eleştirini. Doğrusun. Peki aynı eleştiriyi buraya yaptım mı? Yaptıysan kabul edeceğim eleştirini dersin. O zaman kimse sana bir şey demez.
A- aynı tonda söyledim.
Mıydı peki sizce bu cümle? Peki, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Art niyetli olan sensin.
Sağ olunuz.
Art niyetlisin.
Tamam.
Aa,
Siz art niyetlisiniz.
Bu yanlış
Teşekkürler.
Ay lütfen karşılıklı polemiğe girmeyelim.
ama işte bunu diyemezsin abi.
Buyurun
yani Erlik'in dediği bir kere daha.
Bunu diyemez abi. Bunu diyemezsin.
Ya evet, iletişim açısından
Abi,
Hayır, bunu diyemezsin ya.
çok sıkıntılı bir program.
Bu olmaz.
arkadaşlar şunu söyleyeyim size bak. İçerikten bahsetmiyoruz. İçeriğin yani ana metninden şeyden bahsetmiyoruz. Söyleyiş şeklinden. Mesela bizim söylediğimiz de onun benzer. Ne art niyet diyor, biz de şey diyoruz yani iki tarafa da aynı şey yapıyor musun? Bu şekilde ben tamamen P R'dan bahsediyorum. Etik değerlerin dışında. Bu cümleyi bu şekilde kursa kimse bir şey demez İnce'ye.
Evet.
Ulan adam haklı derler. Anlatabiliyor muyum? Yani burada önemli olan kurduğun şey. Oğuzhan'ın dediği şeyi anladım ben şimdi. Niye sinirli de, de, demişti yani şeyde röportajın altı ayda.
Evet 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 evet.
Bunu kastetmiş olma. Ama bunu desin.
Daha kötü demişti ya.
Bu, bu cümleyi söylesen bir Allah'ın kulu sana bir şey diyemez.
Harbiden kötüymüş yani.
Hatta hatta millet şey der. Ulan adamı ne sıkıştırıyorlar. Karşı tarafa yapmıyorlar. iki yüz lan bunlar. Der millet.
Gereksiz bir ikiyüzlülük var falan denir yani, evet.
Sadece Muharrem İnce'nin psikolojisi bozulmuş ya.
Bizi anlamadığın
Yani çok net.
Çok kötü hem de. Çok kötü bozulmuş.
Ama sen bozulursun. Ben bozulurum. Bir kişi bozulur. O zaten bozuk. <laughs> Yani bozulabilir. Biz sinirleniriz.
Ne diyorsun lan?
Ama biz hani oylara talip değiliz. Yani siyaset demagog popülizm işidir abi.
Evet.